Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim bir çok sevdiğim bir uygulama var. O uygulamada yaptığım resimleri size göstereceğim. Bu biraz kısa olacak ama bence sorun olmaz. İlk bu pek fazla uğraşarak yapmadığım, yani benim için bir dakika 2 dakikaydı yani. Şöyle göstereyim. Bence bu çok güzel bir at. Hoşuma gitti. Çok gittim. Zaten bunu böyle hem gece hem de böyle güzel ve unicorn diye aldım. Bazı unicorn seven arkadaşlarımız varsa burada onları çok mutlu edeceğim. Çünkü bayağı bir unicornum var ve köpek ve atları da. Şöyle ay böyle bir atımız var. İkincisi de böyle. Çok hoşuma gitti ve gerçekten at ve orada kız yani hoşuma gittiği için bunu da aldım. Normalde kaydetmeyecektim fakat kaydettim. Üçüncüsü böyle. Bunu <laughs> galiba çok fazla seveceksiniz. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok uğraşarak yaptım bunu da. Yani bu da benim için bir 4 dakikaydı ama öbürleri için bir saat yarım saat falan. Beşincisi, dur bakayım, 1, 2, 3, 4, pardon bu dördüncüymüş. Çok beğendim. O kadar güzel bir anlamı var ki, anlam taşıyor yani. Yani çok güzelmiş. Ben o yüzden bunu da aldım. Arkadaşlar bu da <laughs> beşincisi. Bakar mısınız? Bunu da pek uğraş vererek yapmadım. Çünkü 42'ye kadardı ya da 44. Ama detayları çok fazla. Bakar mısınız? Yani her yerde bir başka detay var. Bu arada şöyle uygulamanın da şurada yazıyor. Coloring Book. Yani resim defteri gibi. Bu da böyle bir şey. Yine bol hayvanlı. Şurada iki tane ölmüş ördek var. Neden bilmiyorum ama onlar av köpeği var galiba şu atın yanındaki. O yüzden onu da almak istedim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Şunu çok hoşuma gitti. Bunu ekran görüntüsü yapmak istiyorum fakat nasıl yapıyorum? Onu yorumlarda bir açıklayabilir misiniz? Evet, hatta böyle neyse. Bakın bu da annemin <laughs> en güzel çıktığı zaman kardeşim. Anneannem orada. Neyse. Bu da Ediz'le bir videomuz, hiç izletmeyeceğim. Kendi kafamı çektim. <laughs> Bu da böyle yaptığım bir köpek. Bu kadar yani benim şeylerim.
Çöplük çöp kutusu var. Acayip dolu. Yani bakarsanız. Neyse. Beğendiniz mi bilmiyorum. Bunların hepsini salı günü yaptım. 1, 2, 3, 4. 4'ünü salı günü. Bu ikisini de bugün yaptım. Nasıl olmuş merak ediyorum. Almak isterim. Fikirlerinizi almak isterim. Görüşmek üzere. Bay bay.